Ercan.
Vay. Abi filmcilerin ceketi değil mi bu?
Hayır. Yo.
<laughs> Abi daha dişlere alışamadım. Çok acayip olmuş ya.
Alışırsın alışırsın, merak etme.
Biz de giyecek miyiz abi bundan?
Belli olmaz.
Anlıyorum efendim de yani bir daha bir görüşme şans. Peki efendim. İyi akşamlar.
Ender ne oldu be koçum?
İş akdiniz sona erdirildi dedi dayı.
Kim diyor bunu ya? Allah Allah.
İyi aslında öyle şey. Evet ya ben de şey yaptım.
İyi akşamlar.
Aa paşam. Ay Zeki inanmıyorum dişler.
Geçici ya, bir şey değil.
Ay Dido Dido şunu flaşını yak bir yak bir tut.
Yapma yapma, geçici.
Ay <laughs> ben fark etmedim.
Ay.
Ön diş.
He?
He.
Bu daha bir şey değil. Bir de beni çay ocağının başına getiriyorlar. Yani getirecekler. Gemide değişim var ya.
Peki ben ne yaptım bil?
Ne yaptı?
Evleniyorum oğlum.
Kızım nazar değecek değil mi?
Ay.
Nerede evleniyorsun?
Müziğe bak. Olay ya tek taş.
Ben salça sürdüreceğim.
Niye böyle bir şey oldu ya? Niye ki yani?
Ya oğlum dalga geçme ya, 32 yaşındayım. Ama bak tostunu özleyeceğim. Arada da gelir yerim.
Bu Ercan ne salak ya.
Ay görüntülü arama. Dido saçım nasıl?
İyi.
Tamam. Paşam öpüyorum.
Neden böyle bir şey oldu? Niye yani?
Ya bizim patronun oğlu serseri bir şey. Bırak Allah'ın aşkına ya.
Ne zaman oldu yani?
Yüzükten sonra işte.
Yüzük mü? Ne yüzüğü ya?
Ya yüzüğe kim dayanır? Tontiş. Hadi görüşürüz.
Birader, alıver şunları.
Onlar kalabilir.
Artistlik yapma.
Tamam kardeşim, daha fazla gelmeyeceğiz. Hadi eyvallah.